Genel Sekreteri Bursa Milletvekilimiz Sayın İsmet Büyükataman. Kıymetli hemşerilerimiz, ziyaretleriyle ilçemizi şereflendiren saygıdeğer Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Bey takdim ediyor.
Çok muhterem Keskinliler, aziz vatandaşlarım, sevgili dava arkadaşlarım, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Muhterem Keskinliler, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Başkanlık Divanı üyeleri, milletvekilleri ve Merkez Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte otuz Mart iki bin on dört tarihinde yapılacak olan mahalli idareler seçimlerinde Türkiye'yi karış karış dolaşıyoruz. Dün Çankırı ilimizdeydik. Çankırı'nın bütün ilçelerini görme, arkadaşlarımızla dertleşme, konuşma imkanı bulduk. Bugün Kırıkkale'deyiz. Biraz önce Kırıkkale Belediye Başkanımızın seçim bürosunun açılış törenini gerçekleştirdik. Şimdi ise Keskin'deyiz ve Keskin Belediye Başkan adayımız Ömer Sümer Beyefendi'nin seçim bürosunu açıyoruz. Muhterem Keskinliler, otuz Mart'ta yapılacak olan mahalli idareler seçimleri otuz Büyükşehir Belediye Başkanlığı, elli bir il belediye başkanlığı olmak üzere bin üç yüz doksan dört seçim çevresinde gerçekleştirilecektir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bin üç yüz doksan dört seçim çevresi olarak tüm belediyelerde dava arkadaşlarımızı aday göstermek suretiyle seçimlere katılmaktayız. Hiçbir siyasi partiyle ittifak içerisinde değiliz. Ancak hangi partiden olursa olsun bu seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi'ne destek vermeye, katılmayı niyetlenmiş kimimiz varsa alayı başımızın üstünde yeri var. Muhterem Keskinliler, bu seçimlere yirmi beş siyasi parti katılıyor. Siyasi partiler bilindiği gibi demokrasimizin vazgeçilmez unsurlarıdır. Bu millet evlatlarının dünya görüşüne göre şekillenmiş olan siyasi partilerimiz birçok insanımız tarafından kurulmuştur, desteklenmiştir veya oy verilmiştir. Dolayısıyla bütün siyasi partilerimiz milletimizin partisidir. Onun için Milliyetçi Hareket Partisi olarak bütün siyasi partilere ve onların sayın adaylarına hepsine başarılar diliyorum. Muhterem Keskinliler, otuz Mart seçimleri sadece belediye başkanını seçmeyecektir. Belediye başkanlığının ötesinde iki bin on dört ve iki bin on beş yıllarında ortaya çıkacak olan siyasi olayları da şekillendirecek ve bir yönüyle de Türkiye'nin geleceğini belirleyecektir. Hangi siyasi partiden olursak olalım, bunu iyi görmek, iyi düşünmek, iyi tartışmak ve iyi bir karar vermek gerekiyor. otuz Mart'ta mahalli idareler seçimleri var. yirmi sekiz Ağustos'ta Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak ve bu ilk defa halk tarafından seçilecektir. Üçüncü olarak da en geç on iki Haziran'a kadar iki bin on beş yılında yirmi beşinci dönem milletvekilliği genel seçimleri yapılacaktır.
Bu üç olay gelişme çizgisi itibariyle on bir yıldan bu yana ülkeyi yöneten Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yüzde elli bir milli iradeyle geldiğini söyleyerek yasamada, yürütmede önemli bir gücü elinde bulunduran iktidarın on bir yıl içerisinde neler yaptığına dair kanaati medyadan ve medyada sürekli konuşan Sayın Başbakan'dan değil, halkın gür sesi olarak kendi yaşantınızdan, karşı karşıya kaldığınız sorunlardan cevap bularak gerekli oyunuzu milli irade olarak bu defa nereye vereceğinizi de bilmeniz ve uygulamanız gereken bir süreç olacaktır. O bakımdan bu seçimler iktidar değişikliğini otuz Mart'ta gerçekleştirmez. otuz Mart'ta vatandaşımız yüzde elli bir oy desteğiyle iktidar olduğunu söyleyen Adalet ve Kalkınma Partisi'ne bir uyarıda bulunmayı düşünecektir. Bu uyarı yüzde elli birin aşağılarında bir oy vermek suretiyle kendisini gösterecektir. Eğer bu gerçekleştiği takdirde Cumhurbaşkanlığı seçiminde Recep Tayyip Erdoğan'ın hayali olacaktır. on iki Haziran iki bin on beş tarihindeki milletvekilliği seçimlerinde de artık yeter, sizin gitme zamanınız geldi, milli iradeyle geldiğinizi söylüyordunuz. Şimdi milli iradeyle haydi güle güle diyeceksiniz. Bu değerlendirmeyi hepimiz yapmalıyız. Özellikle de Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermiş olan kardeşlerimin yapması lazım. Yüzde elli bir destekle çok büyük bir imkanı üç dönem için verdiniz. Ama ortaya çıkan tabloyu iyi değerlendirin. Bu bize göre, değerlendirmelerimize göre Adalet ve Kalkınma Partisi on bir yıllık uygulamalarında karşımıza çıkarttığı tablo şudur.
Her gün medya desteğiyle şu kadar tesisi Kastamonu'da açtık, şu kadar tesisi Siirt'te açtık, şu kadar tesisin temelini attık gibi üst üste koyduğun zaman Türkiye'de toprağın gözükmemesi lazım, alayının tesis olması lazım. Ama bakıyorsunuz hala bomboş. Değerli arkadaşlar. Ama gerçek nedir? Gerçek sizlersiniz. on bir yıl içerisinde hayatınızda önemli bir değişiklik olmuşsa, iki bin iki yılına göre daha mutluysanız, iki bin iki yılına göre daha iyi şartlarda hayatınızı devam ettirebiliyorsanız, çocuklarınızı eğitimini yaptırabilmişseniz, sağlık imkanlarından büyük ölçüde yararlanmışsanız, oğullarınıza veya kızlarınıza iş bulabilmişseniz, onları birer yuva sahibi yapmışsanız, o zaman Adalet ve Kalkınma Partisi'nden memnun olmamanız için hiçbir sebep yoktur. Allah yolunuzu açık etsin, yine birlikte yürüyün. Ama gerçek bu değilse düşünün değerli arkadaşlar. Gerçek bu değilse düşünün. Yani iki bin iki yılından daha ileride değil de hala sıkıntılarınız devam ediyorsa, hala önemli problemleriniz varsa o zaman dur bakalım. Bir de benim desteğimle geldiniz ama benim hayat şartlarımı düzelten bir gayretiniz olmadı. Fakat birçokları ise çok daha farklı bir hayat içerisinde bulundu. Öyleyse bir mukayese yaptığınızda bir karara varacaksınız. Bu kararınızın başlangıcı otuz Mart'tır değerli arkadaşlar. Ondan sonrasında zaten kendi kendini ortaya koyacak ve gelişmeler o şekilde olacaktır. Bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'nde yokluk, yoksulluk, yolsuzluk, yabancılaşma ve yozlaşma dönemi yaşanmıştır. on bir yıllık A K P döneminde açlık, asayişsizlik, adaletsizlik ve ahlaksızlık yaygınlaşmıştır. Bunları biz söylemiyoruz. Adalet Bakanlığı'na bağlı bültenlere baktığınızda intihar olaylarının ne kadar arttığını, boşanmaların ne kadar arttığını, cinayetlerin ne kadar arttığını, kadına şiddetin nelere mal olduğunu hep beraber göreceğiz.
Öbür taraftan İstanbul gibi büyük şehirlerde asayişsizlik hakim olmuştur. Ne kadar derlerse desinler İstanbul'un hiçbir sokağında güven yoktur. Belli bir saatlerden sonra ailesiyle sokağa çıkan insanlar neyle karşılaşacağını bilmemektedir. Bir tarafta tinerciler, bir tarafta ise sokak eşkıyaları. Her gün bir şeyler yapıyorlar. Bir memur kardeşim kredi yoluyla çoluk çocuğu cumartesi pazar evde sıkılıyorlar. Biraz dolaştırmak için bir araba alıyor. Sevinçle biraz geziyor. Evinin önüne akşam park ediyor. Biraz sonra bir molotof kokteyl atılmış. Bir gürültü var. Şöyle aşağı doğru bir bakıyor ki aldığı araba yanıyor. Vatandaşın hali bu. Terörün önünü kestik diyenler nerede ne söylüyorlarsa yakında göreceğiz neyin ne olduğunu. Bugün Hakkari'de vali var ama odasında oturuyor. Bugün Şırnak, Şırnak'ta vali var ama odasında oturuyor. Vali olarak sokakta gezemiyor. Emniyet güçleri hala fedakarlıkta oralarda asayişi sağlamaya çalışıyor. Ama soruyorum, vergiyi maliye mi topluyor, P K K mı topluyor? Asayişi, asayişi emniyet güçleri mi yapıyor, P K K'nın militanları mı yapıyor? Gir, giriş çıkışları kim kontrol ediyor? Ondan sonra da kalkıyorlar, Türkiye'de açılımın sonucunu alıyoruz diyorlar. Gerçek o değil. Dün beyanat vermişler. iki bin on dört yılı özerklik yılı olacaktır diyor. Ne demek özerklik yılı? Ne demek özerklik yılı? Türkiye milli birlik ve beraberliğiyle, toprak bütünlüğüyle, bin yıllık kardeşliğiyle bir arada yaşadığımız bir ülkedir. Buradan bir kum tanesi veremeyiz. Burada bir insanımızı feda edemeyiz. Herkes haddini bilsin, ne yaptığının da farkında olsun. Değerli arkadaşlarım, bin yıl beraberliğimiz var. Şu an dört milyonu aşkın yuva kurulmuş. Ya kız tarafı Kürt kökenli kardeşim, ya oğlan tarafı Kürt kökenli kardeşim.
Türk-Kürt beraberliğiyle yuvalar kurulmuş. Çocuk sahibi olmuşlar. Şimdi açılım, demokrasi, özgürlük, insan hakları adı altında bu yuvalar parçalanırsa kızı, oğlanı, çocukları hangisine Türk deyip babasının yanına, hangisine Kürt deyip anasının yanına göndereceksin? Böyle bir şey olamaz. Şimdi Suriye'yi gördünüz. P K K'nın bir benzeri P Y D orada. Ama orada üç kantonlu Batı Kürdistan özerk yönetimi ilan edildi. Irak'ta da bu böyle oldu. Şimdi de Diyarbakır'da bunu söylüyorlar. Değerli arkadaşlarım, Diyarbakır Kuzey Kürdistan özerk yönetimi olmayacak, olamayacaktır. Ne mal olursa olsun olamayacaktır. O sebepten dolayı bazı konularda artık hep beraber düşünmeliyiz. Değerli arkadaşlarım, kardeş kavgasından bir şey çıkmaz. Sokaktan bir yere varılmaz. Ces- P K K'yı cesaretlendirerek, onları siyasallaştırarak bir takım sonuçlar elde edilmez. Şimdi hep beraber düşünün. Bildiğiniz, tanıdığınız bir P K K'lı varsa da sorun. Deyin ki bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Diyarbakır Lice ilçesinde Fis köyünde P K K birinci kongresini yaptı. Bu kongrede alınan karar nedir? Bu kongrede Marksist-Leninist temelli bağımsız Kürdistan devletini kurmaktır. Şimdi P K K'lı olarak bu kanaatinizden vazgeçtiniz mi? Bu kadar hak elde etmiş olmanıza rağmen bu kanaatinizden vazgeçtiniz mi? Bağımsız bir Kürdistan, dört parçalı bir Kürdistan olarak İran'da, Irak'ta, Suriye'de ve Türkiye'de bir bağımsız dört parçalı bir Kürdistan'ın kurulmasından vazgeçtiniz mi? Bu ülkede başbakan oldunuz, bakan oldunuz, başbakan yardımcısı oldunuz, vali oldunuz, milletvekili oldunuz, bürokrat oldunuz. Acaba dört parçalı bir Kürdistan'da ne olacaksın hiç düşünüyor musun?
Onun için değerli vatandaşlarım, bu ülkenin evladı olarak sesleniyorum. Bin yıllık kardeşliğimizi bozmayalım. Bin yıllık kardeşliğimizi tahrik edenlere hak veriyoruz diyerek bir başka yere hizmet edenlere fırsat verdirmeyelim. Ekonomik yönden sıkıntımız olabilir. Geçim darlığımız olabilir. Hayat pahalılığı olabilir. Sorunlarımızı çözmede gecikebiliriz. Bunların hepsi ya bugünkü iktidar tarafından çözüme kavuşturulur veya bir başka iktidar gelir bunu çözer. Ama memleket bölündükten sonra, kardeş kavgası başladıktan sonra bu ülkenin bölünmüşlüğünün tekrar geriye dönüştürülmesi mümkün olmaz. İşte Suriye'de görüyorsunuz. İç savaş başlar. İç savaş po- polisler, efendim P K K militanıyla sağda solda çatışmaya benzemez. Kimin nereden ne zaman geleceği belli olmayan, kardeşin kardeşi ne şekliyle tanıyorsa o şekliyle hasım olduğu bir ortam demektir. Yazık değil mi bu ülkeye? Yazık değil mi yetmiş altı milyon kardeşe? Onun için dikkatli olacağız. Öbür taraftan çok önemli sorunlarımız var. Açlık, işsizlik, dış ödemeler dengesi açığı, iç ve dış borçlar. Bunlar önemli sıkıntılar. Ancak önemli bir konu daha var ki o konu üzerinde de her zaman durmak lazım. on bir yıldan bu yana iktidar olanlar, her gün televizyonlarda önemli değerlendirmeler yapanlar, hep beraber on yedi Mart'taki olaydan hiç haberiniz olmadı mı? Her şeye hakim olduğunu söyleyen, her şeyi ben bilirim diyen, partisinde milletvekillerinin dahi bilmediği konuları kendisinin bildiğini söyleyen bir şahsiyet, yani başbakan on yedi Mart'ta neyin oldu, on yedi Aralık'ta neyin olduğunu fark edemedi mi? on yedi Aralık günü bir savcı kolluk kuvvetleriyle beraber dört tane bakanın çocuğunun evini arıyor. Bir takım yolsuzluk ve rüşvet olaylarını çıkartıyor. Bir başkası havuz oluşturmuş, başka şey yapıyor. Başını almış gidiyor. Kimin elini cebinize atsanız milyon dolarlar. Hadi kuruş, lira.
Milyon, yüz milyon bunlar değil, milyon dolarlar. Bu nedir? Bu nasıl iştir? Böyle bir durumu üzerine gitmek gerekirken polisi kıymaya, savcıyı dağıtmaya, memleketteki insanları kafasını karma karışık etmeye kimin ne faydası olacak? Yolsuzluk ve rüşvet bir sosyal hastalıktır. Ortamını buldu mu hemen yeşerir. Şimdi ortamını çok iyi bulmuş. Havuz koymuşlar altı yüz otuz milyon dolar. Bu nasıl iş adamlarıdır? Değerli arkadaşlarım, işte böyle bir ortamda Sayın Başbakan'ın bugüne kadar uygulamalarının tek sorumlusu olarak kendisine çeki düzen vermesi lazım. Televizyonlara çıkıp herkesi hain, herkesi suçlu, herkesi iktidara karşı komplo kuran insanlar olarak suçlayacağı yerde bir yolsuzluk ve rüşvet var. Bunun kokusu yayılmış. Bunların içerisinde bakanlarım var, bakanlarımın çocukları var. Benim oğluma kadar ulaştığı iddia ediliyor. Böyle bir durum karşısında başbakan olarak eğer bu ülkeyi seviyorsan, sana oy veren A K P'li vatandaşlarımızın yüzünü karartmaya, baş eğiyle sokaklarda dolaşmasına fırsat vermemek için bir delikanlılık yap. Omuzu düşük geziyorsun her yerde. Kasımpaşalıyım diye dolanıyorsun. O zaman bir delikanlılık yap. Çağır ya savcıların alayını. Emniyet müdürlerini her gün kıyacağına gelin bu memleketin evlatları olarak güvenliğimizi sağlıyorsunuz. El ele verin, ne kadar yolsuzluk varsa, ne kadar rüşvet varsa, kime kadar uzanıyorsa alayını tertemiz edin diye bir karar ver. Böyle bir şey yok. Hala yolsuzluğun ve rüşvetin üstünü örtmeye çalışıyor. Bu böyle devam etmez. Bundan kimse yakasını kurtaramaz. Onun için bunu sağdan soldan körükleyerek memleketi bir kardeş kavgasına sürüklemenin de bir anlamı yok. Bir dönemler yaşandı. Türkiye'yi her konuda kamplara, her cephelere ayırmanın bir faydası yok.
Milleti birbirine siyasi partilerinden dolayı husumet içerisinde olmalarını sağlamanın kimseye bir faydası yok. Hal böyle olunca sokaklar yerine sandığı tercih edin. Sokaklarda çatışmayı tercih edeceğiniz yerde sandığa gidin. Sandığa kaç gün var? kırk dört gün var. Varın sandığa. Hayatınızdan memnunsanız AK Parti'ye oy verin. Ama bu olayları vicdanınızda kaldıramıyorsanız bir kanaat değişikliği yapın da Recep Tayyip Erdoğan ya kendine gelsin, nerede yanlış yapıldığını görsün veyahut da iki bin on beş yılında milli iradeyle gelmişsen haydi güle güle milli iradeyle diyeceğiz. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Ancak son olarak değerli bir kardeşim, genç bir dava insanı, her yönüyle eğitimini almış Ömer Sümer Beyefendi Keskin Belediye Başkan adayımızdır. Köy ve mahallelerde ilçelere bağlanmıştır. Sayın Pekdoğan ise Kırıkkale'nin belediye başkan adayıdır. Şimdi bu belediyeler iç içe girmiş durumdadır. İlçe belediyesi aynı zamanda il belediyesiyle de birlikte çalışacak. O zaman Mustafa ile Ömer'e el ele verin. Birini Kırıkkale'nin belediye başkanı, öbürünü de Keskin'in belediye başkanı yapın. Allah hayırlı uğurlu etsin efendim.
Saygıdeğer Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey, Keskin Belediye Başkan adayımız Ömer Sümer.